Fenerbahçe'nin Kerem Aktürkoğlu transferi için yaptığı teklif duyuruldu. Gazeteci Yağız Sabuncuoğlu, Fenerbahçe'nin Kerem Aktürkoğlu için yirmi beş milyon euro seviyesine çıktığını belirtti. Fenerbahçe'de Kerem Aktürkoğlu transferi için resmen geri sayım başladı. Fenerbahçe yönetimi, an itibarıyla Kerem Aktürkoğlu için Benfica ile görüşmeler yaptı ve sürpriz transferi hızlıca tamamlamak amacıyla ciddi bir meblağ teklif etti. F E N E R B A H Ç E D E Kerem A K T Ü R K O yumuşak G L U transferi gerçekleşiyor. Fenerbahçe'nin sansasyonel hamlesi Kerem Aktürkoğlu, her geçen gün Süper Lig'e yaklaşıyor. Milli Yıldız için görüşmeler yapan Fenerbahçe, Benfica'ya yirmi iki beş milyon euro bonservis bedeli ve iki nokta beş milyon euro da bonus içeren ilk resmi teklifini iletti. Hali hazırda Kerem Aktürkoğlu'nun da Fenerbahçe'ye gelmek istediği süreçte, sürpriz transferin yakın zamanda gerçekleşmesi bekleniyor. F E N E R B A H Ç E N İ N yirmi beş milyon euroluk teklifi bekletiliyor. Kerem Aktürkoğlu'nun Benfica yönetimine ayrılmak istediğini bizzat söylemesinin ardından, Sarı lacivertli yönetimden de ciddi bir teklif geldi. Yaşananlardan hareketle Kerem Aktürkoğlu'nun ayrılmasının daha doğru olacağını gözetmeye başlayan Benficalı yöneticiler, Fenerbahçe'den bir süre müsaade istedi ve yirmi beş milyon euroluk transfer için düşünmeye başladı. F E N E R B A H Ç E N İ N dev hamlesi Kerem A K T Ü R K O yumuşak G L U N U N performansı, Fenerbahçe ile yıllık dört beş milyon euro civarında bir maaşla anlaşan Kerem Aktürkoğlu, Benfica ile elli dört maça çıkmış ve on altı gol ile on üç asistlik özel bir katkı sağlamıştı. Ayrıca iki bin yirmi dokuz yazına kadar da Portekiz ekibiyle sözleşmesi bulunan Kerem Aktürkoğlu'nun, kulüplerin anlaşmasıyla birlikte ivedi şekilde Fenerbahçe'ye imza atması bekleniyor. Sıkça sorulan sorular, B E N F I C A Kerem A K T Ü R K O yumuşak G L U için ne kadar bonservis ödemişti? Kırmızı Beyazlılar, Milli Yıldız için on iki milyon euroluk transfer yatırımı gerçekleştirmişti.